Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayardan Minecraft çekiyorum. Arkadaşlar hoparlör olmadığı için video sessiz olacak. Ee, ben şeyim, ben konuşacağım bir tek. Ee, Yağız da var yanımda ama bu, bu videoda ders yapacak.
Arkadaşlar merhaba. Birazdan ben gelirim ben. O ne altmış sekiz oldu.
Bak on altmış seksen üç olmuş.
Gittim gittim gittim. Tamam iyi, sen oyna biraz.
Şöyle.
Sen oyna, ben geliyorum.
Tamam.
Gelirim ben.
Ah tamam, böyle daha iyi kamera. E, yani tabletten çekiyorum. Tabletten göndereceğim videoyu. Bilgisayardan göndermeyeceğim. Bilgisayar. Bilgisayardan, bilgisayar ne lan oğlum? Kafam karıştı. Bilgisayardan göndermeyeceğim. Az önce bir şey oldu. Ne oldu? Ha, join wrong diyor. Evet hadi. Klavyeden oynuyorum. Mouse'la hareket ettireceğim. Hadi. Biraz kasıyor arkadaşlar. Şu açılsın önce. Şu Discord'dan mesaj geldi de. Heh, yüklendi. Şu dünya da yüklensin. Geri ileri gidin. Envanter e tamam. Şimdi şu ağaç kıralım. Ağaç var mıydı lan bizde? Ben bu dünyayı önceden kurmuştum. Biraz oynadım da ev kayboldu herhalde. Ağaç kıralım. Lan oraya kıramıyoruz. Arkadaşlar video gözüküyor mu? Yorumlara yazın. Gözükmüyorsa e, şey şey olur. E, o yüzden tableti tam ayarlayamadım. Bilgisayarın, bilgisayarın şu anda yarısı gözüküyor. Zıplama nasıl? Zıplama. Bakalım zıplama nasılmış. Arkadaşlar zıp, zıplama nasıl? Yorumlara yazabilir misiniz? Şey e, kalp atacağım. Q ile herhalde, bilmiyorum. Lan! Bir dakika. Ben hangi tuşa bastım? A, F'yi alınca diğer elimize alıyoruz. Lan koyun. Aynen, F'yi alınca diğer elimize alıyoruz.
Arkadaşlar videoyu en çok on üç dakika çekebilirim. Zıplama nasıl ya? Zıplamayı da bilmiyorum. Aha mağara mı? Mağaraya girmeyeceğim. Şimdi video karanlık gözükür. O yüzden mağaraya girmeyeceğim. Şu şeyden buraya atlarsak ölür müyüm? Anana. Aha. Çok efsane bir giriş oldu. Şimdi envanterden hemen şöyle odun. Ya crafting table yapmaya çalışıyorum. O yüzden uğraşıyorum. Ha, crafting table. Biz nereden girdik şu anda? Neyse şu, neyse şu karşıya doğru yüzelim bakalım. Balıkları mı öldürsek ne yapsak lan? La ne haber? Lan öleceğim. Lan. Ananı. Ananı ya. Lan zıplama hangisi ya? Hangisi onu da bilmiyorum ki, yoksa denizden çıkamadım ya. Zıplama hangisi abi ya? Arkadaşlar yorumlara yazın. Lütfen bakın, bilgisayardan daha yeni oynuyorum. Daha yeni aldım. Yani yaptırdım. Nasıl o bilgisayarda nasıl zıplama tuşu nasıl? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın kalp atacağım. Yemin ederim hepinize kalp atacağım. Zıplama tuşunu söyleyenler yorumlara, bilenler yorumlara yazsın. Hangisi abi? Zıplayamıyoruz ki. Neyse şu bu kadar odun yeter ya.
Bekle lan. Denize girmeyeceğim bir daha ya. Vallahi ya. Arada bir dakikaya bakıyorum. Yanlışlıkla envanteri açtım. Buraya koyuyorsun herhalde. Koyma nasıl? Heh. Tamam, bunu kır. İki saat bekleyeceğiz şimdi. Heh. Aa, orada kabaklar var. Demek ki köy köy var oralarda. Kabaklar var. Şu zıplamayı bir bulsam var ya, efsane olacak. Lan ağaca takıldık ha. Arada bir kasıyor, o yüzden şey yapamıyorum. Yakında bilgisayardan Counter Strike videosu gelecek. Lan. Şimdi Yağız geldi.
Evet arkadaşlar, dersimi bitirdim. Mola verdim. Ha, o güzel oyunmuş ha. Niye oturuyor?
Şu zıplama hangisi ya?
Zıplama mı?
Hı.
Şarjım az. Kaç?
on beş.
Şarj getireyim mi? E biterse kap.
Neyse iki saat kabaklarla topluyoruz ya, boş ver. Hayvan öldüreceğim. Domuz öldürmeyeceğim. Domuz eti haram. Koyun, a, inek öldüreceğim. Yani gerçekte hayvanlara zarar veriyoruz ama
İşte.
oyunda. Lan anasını satayım, zıplama hangisi ya?
Evet, zıplama olmadan bir şey yapamayız ki.
T ile mi? Aha bir dakika dur. T ile mi? Y ile mi? G ile mi?
Aha.
Ne zıplama hangisi lan? C, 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 Z, A, A hangisi?
Bastım bir şey.
Ha, Q. Ha, Q eşya atma. R. T nasıl? T'de yazı. Arkadaşlar dokuz dakika. Koyun öldüreceğim biraz. Geber. Lan. Lan şerefsiz bir ölmedi gitti lan. Mağarada. Ha, öldü.
Aha. Arkadaşlar ilk bir kere tabletten oynamıştık Minecraft. Karabaş ölmüştü hatta. Hatırlıyor musun o videoyu?
Evet de şuraya bir crafting table. Lan. La odun toplamamız lazım. Kılıç yapacağım.
Topla. Kaç dakika olmuş?
on dakika, on üç dakika yapacağım.
on üç.
Şu zıplama hangisi ya? Bu ben bunu bir öğreneyim ya.
Zıplamayı bir tane yaptın ama.
Yo, başka tuş. O zıplama değil ki, o kendi şey oluyor.
Zıpladı o. O zıpladı ya.
Heh. Şimdi crafting table'ı nereye koydu? Anasını satayım. Lan oğlum.
Ko buralara koymadın iyi.
Nereye koydum ben ya? Heh.
Arkalara. Heh.
Koyunların olduğu yere. Şuraya, şuraya. Lan sopa yapacağız şimdi ya. Sopa nasıl?
Nasıl giriliyor bunlara?
Lan envantere girdim. Heh.
Bilgisayar. İyi bir şey indireceğim mi daha?
Ya bir counter indireceğim.
Hı.
Anasını.
Kart tamam.
Tabi indirebilirsem. Şu şurada dursun bir çık.
Tamam bir sonra halle.
Gece oldu lan.
Bir sonra bunu hallederiz.
Taş top lan oğlum.
Kaç dakika oldu?
Ev mi yapsak, ne yapsak lan?
Bak. on iki dakika üç, dört saniye, yedi saniye.
Bak zıplama nasıl bak. Zıplama nasıl onu da bilmiyorum.
Bütün harflere sırasıyla bas.
L ile bu açılıyor bak. F ile de bu. Ha. Bu ne? Multiplayer.
Şunu kapat işini bari ya.
Zıplama hangisi abi ya?
İyi sev yaparız.
Neyse arkadaşlar on üç dakika oluyor. Bu burada ben videoyu bitiriyorum. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de bu videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.